Merhaba, sizlere gebelikte tetanoz aşısı hakkında bahsetmek istiyorum. Genelde sık sorulan sorulardan bir tanesi 16. hafta civarında sağlık ocağından aranıyor. Tetanoz aşısı yaptırmamız gerektiği, yaptırmalı mıyım doktorum şeklinde en çok karşılaştığım sorulardan bir tanesi. Sağlık ocakları rutin olarak 2 doz şeklinde 16. haftadan itibaren difteri tetanoz aşısını yapmakta. Fakat biz gebeyken difteri tetanozdan daha ziyade boğmaca aşısının yapılmasını istiyoruz. Neden? Çünkü bebek doğduğunda ikinci ayda biz bebeğe boğmaca aşısını yapıyoruz. Dolayısıyla o 2 aylık süre içerisinde bebek boğmacaya karşı savunmasız. Ve yapılan çalışmalar bize gösteriyor ki bebeğe en fazla boğmacayı bulaştıran anne. Dolayısıyla biz gebeyken anneyi boğmacaya karşı aşılamak istiyoruz. Ve 28-36. hafta boğmaca aşılaması için en ideal zaman. Boğmaca tek başına bulunan bir aşı değil, difteri, boğmaca, tetanoz dediğimiz karma aşı şeklinde bulunuyor. Ve gebeliğin 28-36. hafta arasında tek doz şeklinde annelere aşılamayı öneriyoruz. Bu sayede bir anne aşılanmış olduğu için artık bebeğe bulaştırma riski minimuma inmiş oluyor. Aynı zamanda oluşan antikorlar sütten bebeğe geçiyor ve bebek boğmacaya karşı o 2 ayda korunmuş oluyor. Peki ben ilk bu aşıyı bilmiyordum. Sağlık ocağında ilk dozumu yaptırdım. Tekrar yaptırabilir miyim? Elbette ikinci dozu sağlık ocağı yerine difteri, boğmaca, tetanozu temin edip yaptırabilirsiniz. En ideal zaman 28-30. haftadır. 36. gebelik haftasına kadar yaptırmanız için zamanınız var. Tek doz yeterlidir. Konuyla alakalı sorularınız olursa videonun altına yorum şeklinde yazabilirsiniz. Görüşmek üzere.